Evet arkadaşlar, bol sloganlı bir mekan var burada. Aslında yani şöyle sadece bir sokak içeride kalıyor ama oldukça güzel. Biraz daha sanat, sinema, kültür işte böyle yazmışlar. İsmi de yazıyor. Yani buraya beni ilk getiren aslında bir yani bizim Doğu Akdeniz bölgesinden gelen Osmaniye olması lazım bir veterinerlik öğrencisi. Galiba bizim yani ne bileyim işte biyoloji bölümünde başka bir arkadaşı var. İşte aslında biz yanda Piranya Kafe var. Bu ikisi de aslında ünlü. Ana cadde olmamalarına rağmen. Burada biraz da matematikten bahsedeceğim. Karadeniz'de 3 haftadır yazı yazıyorum. İçeriği şeydi yani biraz aslında 6 ülke içeriyordu. Mesela işte 6113 arkadaşlar 139. süper asal sayı oluyor. Yani 34. süper über 139'un kendisi de süper asal sayı olduğu için. Ondan sonra evet 6323'e bakıyoruz. Bunlar belki fark ettiğiniz ikisi de aslında aynı sayıyla üretiliyor. 23, 23'ün 29 ve 30. basamakları. Yani 23 sayısıyla üretiyorsunuz. 9. asal. İşte 30 kere 210 6300, 29 kere 210 6090, 6090 artı 23 6113. Size anlatılmayan matematik olacak bunun başlığı. Burada ikinci sayı yani 6323 Neuchâtel, İsviçre'deki büyük bir kanton, Cenevre'ye yakın arkadaşlar, İtalyanca söyledim. Yani aslında 6 ülke programım var. Ya 6 ülke üzerine yazı yazıyorum. Ama burada sayıları kullanıyorum. Mükemmel de oldu yani. Yani böyle en yukarıdaki sayılar için İtalya'yı kullanmıştım zaten. Belli yani. En alttaki sayılar genelde Yunan adalarına denk geliyor arkadaşlar. Hatta Türkiye sınırına kadar geliyor Evros. Edirne Enez Evros sınırına denk geliyor. En böyle işte 997 gibi sayılar. Sonra o eksenden arttıkça Yunanistan'dan İsviçre'ye geçiyor. İsviçre'den İberya. Kolay aslında bak Yunanistan. Ya aslında Yunanistan'la İsviçre sadece Latince, İsviçre'yi Latince söylediğinizde Helvetica. Helvetica H yani Greece Geia ya da Hellenica. Helvetica, Hellenica aynı harfe kadar düşüyor. İki ülke arasında benzerlik kurmak çok zor biliyorum ama işte yani burada kurmak zorunda kaldım. Normalde soğuk ülkeleri seçmiyordum bu projede ama İsviçre dünyanın en iyi ülkesi olarak lanse edildiği için yani Norveç'in de ötesinde millet aslında ilk yüzeysel olarak Norveç diyor ama sonra bugün Norveç tişörtlü birini gördüm burada. Sonra Norveç'i eleştirebiliyorlar ama İsviçre'yi eleştiremiyorlar. Çok merkezi bir konum var arkadaşlar.
İşte siz burada daha orijinal bir başlık da bulabiliriz. Hatta şey konusuna gireyim yavaş yavaş. Ben diyorum ki arkadaşlar, her hafta sonu sizin seçtiğiniz bir saatte. Bak, hafta sonu demek yaklaşık 48 saat, 50 saatin üstünde bir şey aslında. Cuma gününden itibaren sayarsanız. Evet, Cuma gününün başından pazar gününün sonuna doğru hesaplarsak arkadaşlar. Cuma gününün başı değil de ortaları 17. Mesela Cuma günü 19 olsun. Ya da 17 fark etmez. 17, 23, 23 mi yapıyoruz? Pazar 23, 6 saat oradan. Evet, böyle iyi oldu. 48 artı 54 Arjantin, 54 saatlik bir zaman dilimiz var. Güzel oldu böyle Afrika'daki ülkelerin sayısı kadar. 48 artı 6 tam Afrika'daki ülkelerin sayısı kadar oldu. 54 Arjantin'in telefon kodu. 54 saatlik dilim içinde arkadaşlar 54 saatten ne kadar seçelim yaklaşık olarak? 5 saat seçelim değil mi? Ya 5 saat, 5 saate yakın bir zaman geçireceğiz. Şöyle olacak. Mesela burada 35. caddede bir yerde buluşacağız. Bunlar hep popüler mekanlar şurada. Sonra hep beraber pizza yiyeceğiz böyle bir yerde. Burası en uygunu bence ama daha uygun bir yerde bulabiliriz. Sonra da yani bunun öncesinde speaking yapabiliriz. Herkes evinden gelebilir. Kimse burada bir şey yemek zorunda değil aslında. Daha doğrusu önce bir English Club muhabbetine gireriz ya da German, French fark etmiyor işte herhangi bir dil. Sonra da bu dil öğrenme seansından sonra işte geliriz burada pizza paylaşırız. Normalde çok gerçekten çok hesaplı burada. 8 dilim pizza dilim yani bahçeli evlerin yarısı gibi bir şey hatta <laughs> %40'ı. Ondan sonra da yani yine Bahçeli'ye doğru yürürüz. Çok güzel bir yürüme yolu var burada sağ taraftan. Sessiz ya da işte sesli. 3. caddeden de yürünebilir. Sonra da herkes evine yani. Burada ama çok fazla özgürlük bıraktım. Bunu uygulamaya çalışalım. İyi günler. Have a nice day. Bye.